Kertube'dan hepinize selam arkadaşlar. Ben Kerem. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar rastgele oyunların 3. bölümüyle bu 3. bölümüyle ne oluyor lan? Video girişi yapamıyorum. Bruh. Rastgele oyunların 3. bölümüyle karşınızdayız arkadaşlar ve evet. Neden ben direkt böyle doğaçlama ve video girişi yaptım? Çünkü arkadaşlar bu seride böyle çok doğaçlama bir seri ve gerçekten oraya bruh efektini koymak istedim. Hani arkadaşlar videoyu böyle durdurup da hani böyle yani videoyu baş full'den bitirip de baştan tekrardan bir giriş yaptığım bir video yapmak istemedim. Yani direkt böyle doğaçlama ve giriş olsun istedim. Çünkü bu Rastgele Oyunlar serisi çok komik ve çok doğaçlama bir seri. Zaten ikinci bölümden de gördünüz bir sürü fail oldu. Bir sürü oyun hatası aldık. İşte Flash Player'dır, Unity hatasıdır. Bu seri çok doğaçlama. O yüzden ben bu seriyi çok seviyorum. Sizlerin de sevdiğini düşünüyorum. Sizlerin de sevdiğini düşünüyorum. Eğer kanalıma girdiyseniz. O yüzden arkadaşlar Rastgele Oyunların 3. bölümüyle sizlerleyiz. Ve arkadaşlar hemen unutmadan söyleyeyim. Eğer ki arkadaşlar bu videodan sonra benim kanalıma bakmak isterseniz size şöyle bir haberim var arkadaşlar. Arkadaşlar kanalımdan oynatma listelerine gelerek Rastgele Oyunlar oynatma listesini bulun. Burada arkadaşlar Rastgele Oyunlar oynatma listesinden önceki ilk iki Rastgele Oyunlar bölümü izleyebilirsiniz. İlk iki bölümde gerçekten çok güzeldi. Bu seri çok doğaçlama bir seri. O yüzden de çekmek istedim. Yarın arkadaşlar güzel bir Roblox videosu geliyor büyük bir ihtimalle. Belki gelmeyebilir çünkü yarın birkaç temel işim var gibi. Her neyse arkadaşlar orasını daha sonra düşüneceğim. Şimdi ise rastgele oyunlarımızı oynamaya başlayalım hızlıca hazırsanız. Evet, şimdi ilk rastgele oyunumuz ne olacak bakalım. Hadi fail'lar ve çalışan oyunlarla beraber size iyi seyirler. İlk rastgele oyunumuz bakalım ne olacak. Hop. Diş doktoru. Hemen açıyorum arkadaşlar hızlıca bu oyunu. Evet arkadaşlar oyunu açtım ve bu rastgele oyunların birinci bölümündeki bir oyuna mı benziyor? Bir dakika. Hemen hızlıca oyunu açmak istiyorum. Hemen yüklenir umarım. Oyunu açamamışım tam. <laughs> Direkt açtığımı sandım. Evet. Diyor. Buradan oynaya basalım. Bakın diş doktoru mu olacağız bu oyunda? Ne yapacağız şimdi biz bunda? Ha, diş fırçası. Tamam. Pardon arkadaşlar. Oğlum. Buradan kamu spotu geçelim. Dişlerinizi fırçalayın. Evet, şu anlık bir şey olmadı arkadaşlar. Güzel geçti. Ya bu bölüm sakin de geçmesin ya. Fail'lar olunca çok zevkliydi. Her neyse arkadaşlar. Videoyu kendi akışına göre bırakacağım. Güzel bir oyun arkadaşlar. Gördüğünüz gibi diş fırçalıyoruz. Evet arkadaşlar oyunları böyle 1 veya 2 dakika arasında oynayacağım. Çünkü videonun uzamasını istemiyorum. Şimdi hemen bir sonraki oyunumuza geçelim. Hop. Şehirde araba numarası 2. Hemen oyunu açıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi oyunu açtık ve oyunda Oyunda bayağı hareketli bir müzik var gördüğünüz gibi. Evet, şimdi hemen hızlıca oyunumuza başlayalım. Umarım oyun... Ha, başlıyoruz. Obo. Oo, patladım. Oo. Oğlum bu oyun ne böyle, bir dakika. Oğlum bana ne oluyor ya? <laughs> O ses ne oluyor? Çünkü oyun varsa Allah. Abi ben burayı nasıl döneceğim arkadaşlar? Çok zormuş bu oyun. Bir sürü araba oyunu gelmesi gerekiyor. Yok abi, ben bu oyundan çıkıyorum ya. Bilmiyorum. Hadi bir kez daha deneyelim. Bak olmazsa abi. Yok arkadaşlar ya, bunun taktiği var da ben bilmiyorum vallahi. <laughs> Çıkıyorum ya, bu ne? Evet arkadaşlar, hazırsanız bir sonraki rastgele oyunumuza geçiyoruz. Hop. Kas yapma. Oo, hemen girelim hızlıca oyuna arkadaşlar. Arkadaşlar oyunu açtım şu an gördüğünüz gibi ve
Tired of being rejected by the ladies? Tired of being a little wussy?
şu an gördüğünüz gibi adamla dalga geçiyorlar galiba kasları olmadığı için.
Well, we have something for you.
Adam intikam almak istiyor galiba anladığım kadarıyla.
The ultimate douchebag workout super duty master flex.
Tamam anladık, intikam alacağım da oyun ne zaman başlıyor? Çıkalım. Zımpıya gerek yok. Bizim kasmamız yeter ki. Al şunu. Eline at. Right diyelim. Haliyle. Ses varıyla yapıyormuş. Evet, kas yapacağız. İntikamımızı alacağız mantığıyla değil mi? Güzel, iyi mantık. Abicim birazcık daha çalışsan aslında olabilir. Hadi! Haydi! Haydi abi! İşte bu! Fail oldum. Evet arkadaşlar, hemen kapatalım oyunu hızlıca. Evet, bir sonraki rastgele oyunumuza geçiyoruz şu an arkadaşlar ve bakın gördüğünüz gibi hiçbir fail olmadı, gerçekten yemin ederim. Ve size arkadaşlar videonun sonunda bir şey söyleyeceğim ama daha dur bitmedi oynayacağımız oyunlar. Hemen bir rastgele oyun daha açıyorum. Hop. Uçak simülatörü. Aha, şimdi bu sefer de hava yollarına gidiyoruz. Hemen oyunu hızlıca açıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, uçak simülatörüne girdik gördüğünüz gibi hemen hızlıca başlamak istiyorum. Yine mi bir şeyler seçeceğiz galiba. Evet, uçak modelini seçtim. Oo, hoşuma gitti. Param yok ama. Satın alma varmış burada uçakları. Tamam. Kapı play. Yerleri kilitliymiş. Yükleniyor. Gördüğünüz gibi evet. Uçuyor muyuz şu anda? Uçacak mıyız? W, A, S, D, V. Anladık.
F, S. Tamam. Abi tamam anladım kontrolleri. Tamam. Anladım oğlum kontrolleri ya. Niye bu kadar zorluyorsun kendini? Hareket edemiyoruz. Bende mi sıkıntı var? Aa. Bende mi sıkıntı var ya? Devam edelim. Geçsene oğlum. Anladım kontrolleri. Tamam ya. F'ye basıyorum sürekli. Oğlum oyun mu dondu? Allah Allah. Ben mi bir şey çözemiyorum? Allah'ım ya. Allah'ım daha fazla delirmeden hemen çıkıyorum oyundan. Evet. Şimdi hemen bir sonraki rastgele oyunumuzu hızlıca açıyorum. Hop. Five Nights at kendi ismi. Arkadaşlar neyse ki sonunda korku oyunu çıktı bir tane. Arkadaşlar artık korku oyunlarına güncelleme geldiği için korkuya yavaş yavaş dönüyor gibi bir şey oldum. Hemen kısacık bir duyuru yaptım böyle de. Hemen arkadaşlar bu korku oyunumuzu hızlıca açalım. Evet arkadaşlar, oyun yüklenirken şunu söylemeliyim ki Five Nights at Freddy's yani FNAF'çılar büyük ihtimal bu videoyu beğenecekler bu oyun çıktığı için şu an. Ve Five Nights at kendi ismi şu an arkadaşlar. O da Freddy'nin, bu da Five Nights at Freddy's'in bir fan yapımı oyunu biliyorsunuz ki oynayanlar bilir, en büyük fanlar. Yüklense bir saat hadi. Arkadaşlar galiba videoyu böyle bir videoyla çok güzel bir noktalayacağım. Pardon, oyunla. Arkadaşlar bazı kısımlarda kelimeleri karıştırıyorum. Başta da konuşamadım gördüğünüz gibi. Ondan brah efektini yaptım ağzımla. Daha hadi oğlum ya, dur yüklenmesini bekleyeyim de ben. Açarım yüklenmesi bitince. Evet arkadaşlar oyun yüklendi gördüğünüz gibi ve başta uyarı verdi direkt ben görmeden. New game continue game diyorum arkadaşlar. Kendi Burger Surprise. Arka planda Five Nights at Freddy's'ten çalınma. Buraya tabii kendim resmi koymuşlar. Neyse ki bu seride sonunda bir korku oyunu gördük. Evet, birinci gece. Hemen 1-2 dakika oynayıp kapatacağım arkadaşlar. Bu serinin amacı bu. Çok oynamıyoruz bu seride biliyorsunuz ki oyunları. Evet, çalıyor şu an gördüğünüz gibi. Kontrolleri bir öğrenelim, ondan sonra çıkacağım. Arkadaş adamı bir susturalım. Çünkü bu Five Nights at Freddy's çakması. O şey Phone Guy olsa dinleriz de. Bu Phone Guy değil. Karanlıkta çıkıyordum ya. Bu kamerayı ben çözemedim tam olarak. Bir dakika. Şimdi kapıları biz nereden kapatıyoruz? Şöyle bir çözelim mi? Kapıları çözelim. Bütün kameralarda bu göz var ya. Yok, bu oyun bozuk. <laughs> Şimdi arkadaşlar. Evet, oyunu pek çözemedim niyeyse. Direkt muteledim. Phone Guy çakmasında. Evet, hemen hızlıca oyundan çıkayım o zaman. Çözemediğime göre.
Evet arkadaşlar, sonda bir korku oyununun çıkması beni gerçekten çok şaşırttı. Normalde bu serinin ilk iki bölümde biliyorsunuz ki korku oyunu falan çıkmıyordu. Ve arkadaşlar bu seride de bir FPS oyun çıkarsa çok iyi olur. Yani silahlı oyun, Counter Strike gibi vesaire ya da Valorant gibi bir FPS oyunu da çıksa gerçekten efsane olur. Korku oyunu çıktı neyse ki bu seride neyse ki. Şimdi arkadaşlar size o söyleyeceğim kısa şeyden bahsedeyim. Arkadaşlar ben aslında Crazy Games diye bir sitede devam etmeyi düşünüyordum. Bu Rastgele Oyunlar serisinin 3. bölümünde ben Crazy Games diye bir yabancı siteden devam etmeyi planlıyordum. Ama arkadaşlar oradaki oyunlarda hiçbir şekilde hata çıkmıyor. Oradaki oyunlar fullden düzgün. Yani oradaki oyunlarda hiçbir hata yok. Ve biz de bu seride doğaçlama olarak hatalı ve hatasız oyunları direkt deniyoruz. Mesela ikinci bölümdeki Flash Player ve Unity hatalarıyla seri çok güzel oluyor. Siz gülüyorsunuz. Ben orada deliriyorum. Hataları çözemiyoruz. Sonra hatasız başka bir oyuna geçiyoruz rastgele butonu ile. O yüzden arkadaşlar bu şey minik oyun sitesi böyle daha şey eğlenceli geliyor bu seride bana. Yani Crazy Games'e ondan bir geçme gereği duymadım. Orada da rastgele butonu vardı. O yüzden arkadaşlar Crazy Games'te hiçbir hata olmadığından dolayı burada ve minik oyun sitesinin bazı oyunlarında da hata olduğu için, yani bu da çok hoşuma gittiği için, belki sizin de hoşunuza gittiği için ben de arkadaşlar ondan bu sitede devam etme kararı aldım ve bu sitede devam etmeyi düşünüyorum. Yarın arkadaşlar büyük ihtimal güzel bir Roblox videosu gelecek. Bir tane oyunun güncellemesiyle alakalı. Belki biliyorsunuzdur, belki bilmiyorsunuzdur. Belki de gelmez abi o video. Çünkü yarın birazcık yoğunum. Şimdi detaylarını söylemiyorum. Özel hayat arkadaşlar. Her neyse bu sitenin linkini açıklamaya bırakacağım. Siz de bu sağ üst köşedeki rastgele butonunu kullanarak bu rastgele bir şekilde oyunlar oynayabilirsiniz. İletişim linkimi de bırakıyorum. Açıklamayı iletişim linkime de bakabilirsiniz. Videoyu çok fazla uzatmak istemiyorum. 15 dakikaya geçince YouTube attırmıyor bana bu videoyu. İki aşamalı bir telefon doğrulaması yapmadığım için. Hemen bitirmek istiyorum. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bye bye.